Peygamberimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şerifinde Şaban'la alakalı, Şaban'ı değerlendirmekle alakalı şöyle buyuruyorlar. Men azzame Şaban'a vettekullaha teala ve amile bita'a ve emseke nefsehu anil ma'siyye. Kim ki Şaban ayı değerlidir, Allah'ın indinde yücedir diye değer verirse, tazim ederse, hürmet eder, ihya eder yani değerlendirirse, başka vettekullaha teala, Allah'tan korkar, Allah'a saygılı olur, tövbe istiğfar eder, geçmişini temizlemeye çalışırsa, başka ne yaparsa ve amile bita'a, güzel, hayırlı, salih amellerle, hayır ve hasenatla meşgul olursa, güzel ameller ortaya koyarsa Şaban hürmetine diye, başka ve emseke nefsehu anil ma'siye, kendini de Şaban ayı girmiş diye günahlardan çekerse, nefsini günahlardan uzak tutarsa, günahlara batmamaya çalışır, hürmetini Şaban'ın çiğnememeye çalışırsa, ne olur bunları yaparsa, değerlendirdi, ihya etti, takvalı oldu, tövbe istiğfar etti, hayır hasenat peşinde koştu, en güzel bir şekilde salih amellerle değerlendirmeye çalıştı, nefsini de günahlardan geriye çekti, tuttu, korudu. İşte o zaman Peygamberimiz Aleyhisselam bunları yapan insan için gaferallahu lehu zunubehu ve hafizahu min musibatin kulle sene. Kim böyle yaparsa Allah Celle Celaluhu onun geçmişteki işlediği bütün günahları affeder. Allah onu Şaban'ın bereketi hürmetine, sağanak sağanak Şaban'da yağan rahmetiyle, affıyla, mağfiretiyle tertemiz eder, bereketlere mazhar eder, feyizyab eder ve aynı zamanda ayrıca gelecekte de onu bir sene içerisindeki musibetlerden korur. Hafizahu min musibatin kulle sene. Bir sene boyunca, önümüzdeki bir sene boyunca. Bunun teferruatını inşallah daha sonraki sohbetlerimizde işleyeceğiz, ele alacağız. Ancak şu kadarını söyleyelim. Şaban ayının önemli bir özelliği de onu değerlendiren insanları Allah korumaya alıyor. Sadece geçmişini temizlemiyor, geleceğini de korumaya alıyor. Bir koruma kalkanı oluşuyor onun için. Ne kadar değer verdiği kadar. Ne kadar değer verirse Şaban ayına, Şaban-ı Şerif'e, ne kadar onu ihya ederse, ona ait hususiyetleri korursa Allah da onu koruyacağını söylüyor.
Ne diyor Peygamberimiz mesela? İhfazillaha yahfazk. Sen Allah'a ait şeyleri koru ki Allah da seni korusun. Karşılıklı yani bu iş. Tecidhu tücahek. Sen her zaman Allah'ın yardımını, korumasını, ihsanını, ikramını yanında, önünde bulursun o zaman. Sen korursan korunursun. Ne kadar değer verirse Şaban ayına, Şaban-ı Şerif'e, ne kadar onu ihya ederse, ona ait hususiyetleri korursa Allah da onu koruyacağını söylüyor. Kulun muhafaza edilmesi, yani Allah'ın hıfzı, inayeti, kilayeti, riayeti, vekaleti, sıyaneti, korumanın değişik yönleri. Maddi manevi koruma, desteği, yardımı onun üzerinde olacak. Musibetlerden koruyacak. En azından birçoğundan koruyacak. Veya gelen musibetlerin hafif atlatılması, sıkıntılar oluştuğunda kolayca çözüm yolları, hemen ondan kurtulma yolları Allah Celle Celaluhu ona nasip edecek. Demek ki hem geçmiş günahlardan arınmak, hem yüce mertebelere erişmek, bol bol manevi kasamızı kesemizi doldurmak ve ayrıca gelecek bir sene içerisinde de Allah'ın korumasına, hıfzına, riayetine, kilayetine, sıyanetine mazhar olmak için Şaban ayını değerlendirelim. Değerlendirmekte çok büyük kazanç var. Rabbim hayırlısıyla girmeyi, hayırlısıyla da Ramazan'ı ermeyi nasip eylesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Elhamdülillahi Rabbil alemin.